Herkese yeniden merhaba, yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Daha önceki videolarımda da sizlere bahsetmiştim. Orhun'un kafası yavaş yavaş Hira'ya karşı karışmaya başlayacak demiştim. Tam da söylediğim gibi olmaya başladı. Çünkü Orhun Hira'yı tanıdıkça artık onu daha da fazla merak etmeye başlayacak. Bir yandan da onun katil olduğuna inanmak istemeyecek. Orhun bu duygu düşünceler içerisinde git gel yaşarken bir yandan da annesi Afife ile uğraşmaya devam edecek. Çünkü Afife'nin tek amacı şu an Hira'yı o konaktan gönderebilmek. Bunun için de Afife elinden geleni arkasına koymayacak. Afife Hira'nın açığını bulabilmek için elinden gelen mücadeleyi verecek. İlk önce pilot ile konuşmayı deneyecek ama Orhun bu duruma da engel olabilir. Afife pilottan istediklerini duyamadıktan sonra Nihan'ın arkadaşı olan doktordan istediği şeyleri duymak isteyecek. Ama Orhun her zamanki gibi daha seri davranmaya başlayacak. Bu yüzden de o doktorun konuşmaması için o da büyük bir mücadele verecek. Orhun artık saçma sapan şeyler ile uğraşmayı bıraksın. Bir an önce de yarım bıraktığı videoyu izleyip Hira'nın masum olduğunu öğrensin diyenler videoyu beğensin. Her beğeni de Orhun'a bir akıl olsun. Orhun o videoyu illaki izleyecek ama Nazmiye Hanım da bu konuları uzatmak için elinden gelen mücadeleyi vermeye devam ediyor. Bu yüzden de Hira hakkındaki gerçeklerin ortaya çıkması maalesef ki bir süre daha uzayacak ve bu süreçte Hira'nın başına da gelmeyen kalmayacak. Orhun ve Hira arasındaki belirsizlik devam ederken Orhun bir yandan da Hira'ya karşı daha da fazla alışmaya başlayacak ama bu durumu asla kabul etmek istemeyecek. Çünkü Orhun kız kardeşinin katiline aşık dahi olmak istemiyor. Gerçekleri öğrenince Orhun hem pişman olacak hem de aşık olacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.